Bugün Kuşadası Soğucak Mahallesi'ndeyiz. Burada çok güzel bir villaya geldik. Tam buradan zemin kattan ön tarafından deniz manzarasını görebiliyorum. 550 metrekare arsa içerisinde 175 metrekare brüt, 150 metrekare net kullanım alanına sahip olan villamızın tam şu an bahçe kısmındayız. Bu evimize bavulunuzu alıp buraya gelebiliyorsunuz. Yani evimiz eşyalı olarak satılık, klimasına kadar her şeyimiz var. Bavulunuzu alıp hemen gelip bu eve taşınabiliyorsunuz. Şimdi bu güzel villamızın giriş kapısından başlayalım ve detaylı olarak birlikte tanıyalım. Aracınızla geldiğiniz zaman tam karşı tarafımızda otomatik bir kapımız var. Kapıdan girdiğiniz zaman aracınızı tam karşı tarafıma park edebiliyorsunuz. Bahçemize hem buradan doğru bir girişimiz var ve hemen benim sağ tarafımda villamızın giriş kapısı var. Bu bölümümüzde ise hemen şurada karşımda göstereyim. Burada multi sistem Daikin'in klima sistemi var ve hemen sağ tarafında da duş alabilmeniz için sıcak suyumuz da bu bölümde yer alıyor. Yerlerde bazalt taşlar tercih edilmiş ve hemen karşı tarafında ben aracımı sizler için buraya park ettim. Üst kısmında ise güneş kırıcılarımız var. Bundan ötürü de aracınız burada gölgede burada kalabiliyor. Villamızın dış cephesine baktığımız zaman antrasit renklerinin tercih edildiğini görebiliyoruz. Bu bölümde yedek su tankımız var. Yani su kesilmeleri olsa da siz bundan etkilenmeyeceksiniz. Hemen yan tarafında ise hidroforumuz da bu bölümde konumlandırılmış. Hemen karşı tarafımda burada adım taşlarımızdan doğru ilerlerken sol tarafımda evimizin dış cephesinde duvar olduğunu görüyorum. Yani duvarla çevrili bir alanımız var. Bu bölümde ise havuza girmeden önce ya da çıktıktan sonra duş alabilmeniz için bir duş yerimiz de burada bulunuyor. Ön kısmında burada bir terasımız var. Ailenizle, sevdiklerinizle burada yemeğinizi yiyebilirsiniz. Güzel vakitlerde geçirebilirsiniz. Karşı tarafında bir özel havuzumuz var. Özel havuzumuz da taşmalı olarak tercih edilmiş ve hemen karşı tarafında ise şelalemiz de bulunuyor. Bu kısımda teras alanımızın üstünde de burada güneş kırıcılarımız da mevcut. Bahçemizden doğru devam ettiğimizde villamızın dış cephesine baktığımda açık gri renkleri ve koyu gri renkleri tercih edildiğini görebiliyorum. Havuzumuzun bu kısmında, baş kısmında ise burada şezlong yerimiz var. Yani şezlongunuzu havuzun içerisine atarak suyun içerisinde güneşlenebiliyorsunuz. Havuzumuzun akabinde yan tarafında ise burada muz ağacı düşünülmüş ve yerler burada millendi. Yani ince toprak atıldı. Çünkü buranın bahçe bakımı yapıldı şu anda. Yani muhtemelen bir hafta 10 güne kadar bu bahçemizde yemyeşil olarak buraya geldiğinizde görebilirsiniz. Buradan yan taraftan bahçemizden doğru ilerlerken villamızın dış cephesinde bu bölümümüzde gri ve ahşap renklerinin ağırlıklı olarak kullanıldığını da görebiliyoruz. Adım taşlarından doğru yürüdüğümüz zaman da villamızın girişine doğru geliyoruz. Şimdi villamızın içerisini birlikte tanıyalım. Villamızın şu anda zemin katındayız ve hemen karşı tarafında burada akıllı ev sistemimiz var. Akıllı ev sistemini artık detaylı tanıtmak istemiyorum. Çünkü bütün videolarımda biliyorsunuz bunları detaylı olarak sizlere tanıtmıştım. Sur marka çelik kapımız tercih edilmiş. Yerlerde açık renklerde 60'a 120 seramiklerimiz bulunuyor.
Ve hemen karşı tarafında burada bir yatak odamız var. Zemin kattan hem buradan havuzumuzu hem de peyzaj alanımızla birlikte deniz manzarasından net bir şekilde gördüğümü ifade etmek istiyorum. Hemen karşı tarafında bir yatak başlığımız var. Üst kısmında ise Daikin marka klimamızla yer almış. Tavanlara baktığım zaman LED spotla LED şerit lambalarda bulunuyor. Hemen karşı tarafında bu bölümümüzde zemin katta bir tuvalet ve bir duş alanımız var. İçeriye doğru girdiğimde hemen sağ tarafında bir lavabomuz, yan tarafında bu bölümde bir duşakabinimiz, ECA olarak düşünülmüş bataryalarımız ve Geberit marka olarak düşünülmüş gömme rezervuarlı tuvaletlerimizle birlikte hemen karşı kısmında burada oldukça tavana kadar yükseklikte bir dolabımız da antrasit renkte bulunuyor. Kapılarımız da antrasit üzeri altın yaldızlı olarak tercih edilmiş. Koridora doğru döndüğüm zaman burada hemen karşı kısmında bir alanımız var. Dışarıda anlatmıştım zaten size, binamızın U1 yapısı olduğu için burada bir boşluk var ve burayı teras alanı olarak değerlendirilmiş. Burayı ailenizle, sevdiklerinizle burada kahvaltı yapabilirsiniz, yemeğinizi yiyebilirsiniz. Tabii ki bir terasımız daha var. Onu da biraz önce dışarıda göstermiştim. Merdiven altımızda bir portmantomuz var ve koridordan doğru devam ettiğim zaman hemen karşı kısmında bir salonumuz var. Salonda yine yerlerde 60'a 120 açık renklerde seramikler tercih edilmiş. Oldukça fazla pencere olduğu için de burası aydınlık. Hemen karşı tarafında bir televizyon ünitemiz var. Alt kısmında elektrikli şöminemizle birlikte bu bölümde yer almış. Burada bir sürgülü kapımız olduğu için buradan dışarıya doğru çıkabiliyorsunuz. Dışarıda hem peyzaj alanımızı hem de deniz manzarasını zemin kattan görebiliyoruz. Bir ev satın aldığınız zaman bazı gizli harcamalar vardır. En basit örneği sineklik mesela. Bir ev aldığınız zaman sineklik yoktur. Siz bunu dikkat etmezsiniz. Çünkü müteahhitler bunu takmıyorlar. Siz geldiğiniz zaman sineklik kendiniz özel olarak yaptırmanız gerekiyor. İşte bazı binalarda ya da evlerde çanak anten takılmıyor veya klimalar takılmıyor. Bunlar gibi harcamaları göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Yani bunlar ek masraflar. Hatta bununla ilgili internet sitemde bir blog yazısı oluşturmuştum zaten. Onu da okuyabilirsiniz. Tabii bu ev daha önceden alınıp oturulduğu için ondan ötürü de bu harcamaların hepsi yapıldı. Yani klimalar takıldı, sineklikler takıldı, bahçe mobilyaları alındı ve full eşyalı olarak bu evimiz satılık. Bu evimiz de daha öncesinden ev sahibi tarafından alınmıştı. Ancak müteahhitimizin yeni projesinden ev aldığı için ondan ötürü de şu anda tekrardan takas yapıldı ve tekrardan satışa çıktı. Hemen karşı tarafında burada bir mutfak alanımız var. Mutfakta 4 kişilik bir yemek masamız var. Hemen üst kısmında burada şık bir avizemiz var. Yan kısmında ise bir adamız var. Ada mutfağımızın üzerinde elektrikli ocak düşünülmüş ve orta kısmında aspiratörümüz de yer alıyor.
Arka tarafıma baktığım zaman da burada açık renkli bir tezgah düşünülmüş. Hemen karşımda ahşap bir burada detayımız var ve üst kısmında ise burada camlı bir kapağımız var ve asansörlerimiz de Blum marka olarak tercih edilmiş. Biliyorsunuz bunlar oldukça pahalı ürünler. Hemen karşı tarafımda mikrodalgamız, alt kısmında bu bölümde fırınımız ve bu kısımda ise burada bulaşık makinemiz yer almış. Ankastre çift açılır. Yani çift kapaklı şu şekilde buzdolabımız mevcut. Hemen alt kısmında da yine aynı şekilde dondurucusu da bu bölümde yer almış. Koridordan doğru devam ederken hemen karşımda üst kata çıkan bir merdivenimiz var. Merdiven alanına geldiğim zaman da hemen benim sağ tarafımda bir anahtarımız var. Burada anahtarı açtığım zaman da merdivende şöyle bir detayımız var. Bu kısımda led aydınlatmalarımız var. Merdivenden çıkarken akşamları da bu ışık eşliğinde yukarıya doğru çıkabiliyorsunuz. Şimdi üst katımıza çıkalım. Ahşap merdivenlerimizden üst kata doğru çıkıyoruz. Üst kata doğru çıkarken burada bir koridorumuz var. Koridorumuzun sol tarafında iki, sağ tarafında ise bir yatak odamız var. Ve bu bölümümüzde genel bir tuvalet ve bir duş alanımız bulunuyor. Hemen karşımda bir lavabomuz var. Bu kısımda bir gömme rezervuarlı tuvaleti ve karşı tarafında bir hamamımız var. Hemen şöyle göstereyim. Bu bölümde bir hamam var. Kurnası bu bölümde yer almış ve hemen akabinde burada sol tarafında bir duş yerimiz de bulunuyor. Yani burası hem hamam hem de aynı zamanda duş olarak değerlendirilmiş. Hemen benim sağ tarafımda burada çamaşır makinesi için bir yer planlanmış. Bu bölümde çamaşır makinemiz de yer alıyor. Buradan çıktığım zaman hemen benim karşı tarafımda burada yine alt kattaki gibi aynı şekilde bir yatak odamız var. Detaylı olarak tanıtmak istemiyorum. Zaten alt kattakiyle birebir aynı. Bu kısımdan da çok güzel bir deniz manzaramız var. Tabii üst kattan daha açık bir manzaraya buradan sahibiz. Alt kattan kısmi olarak üst kattan da daha güzel bir manzara bizleri karşılıyor. Yine bu cephemizde bir penceremiz daha var. Evimizin boşluk alanına bakıyor. Giyinme dolabı karşımda yer almış. Koridora doğru döndüğüm zaman da karşımda iki tane ince uzun bir camımız var. Buraya da aydınlık sağlamış ve çatıya çıkabilmeniz için burada bir yer planlanmış. Üstü de cam yapıldığı için burası da oldukça aydınlık ve ayrıca zaten burada da sürgülü bir penceremiz olduğu için de buradan da dışarıyı görebiliyorsunuz. Burada ön tarafımızda bir yatak odamız daha var. Oldukça geniş ve bu evimiz 175 metrekare balkonlar ve teraslar ve havuz haricinde. Genelde metrekareler böyle balkonlarla birlikte söyleniyor. Burada 175 metrekare brüt, 150 metrekare net süpürülebilir alanımız bulunuyor ve oldukça ferah bir yatak odamız olduğunu da sizlere söylemek istiyorum. Ana yatak odamızın içerisine doğru geçtiğimde bu bölümde bir makyaj aynamız var. Hemen karşımda burada yatak başlığımız düşünülmüş ve burada sabahları yataktan uyandığınız zaman buradan çok güzel bu eşsiz deniz manzarasını da görebiliyorsunuz. Hem şehir manzarası hem deniz manzarası hem de Samos'u yani Yunanistan'ı da buradan görebiliyorsunuz. Giyinme odamızdan doğru devam ettiğim zaman hemen giyinme odamızın akabinde burada bir ebeveyn banyomuz var. Karşı tarafında Hilton lavabomuz Yan tarafında gömme rezervuarlı tuvaletimiz ve bu bölümde ise bir duş yerimiz de bulunuyor. Tabi buradan hemen çıkalım çünkü karşı tarafında balkonumuz var. Vedamızı balkonumuzda yapalım. Burada bir balkon alanımız var. Yine alt kattaki gibi bütün kapı pencerelerimizin hepsinde sinekliklerimize kadar takılmış. Burada sabahları uyandığınız zaman ilk kahveyi burada içersiniz. Sabahları buranın manzarası çok güzel oluyor. Öğleden sonra olduğu için güneş açısını değiştirdi. O yüzden manzara böyle biraz daha silik görünüyor. Sabahları ters ışık olduğu için de daha güzel bir deniz manzarası oluyor. Yani böyle masmavi bir deniz manzarası oluyor. Bu evin fiyatını da hemen açıklamalara bırakıyorum. Açıklamalardaki linkten bakabilirsiniz. Modernada.com internet sitemiz üzerinden de ulaşabilirsiniz. Böyle güzel videolar için de kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Bu eve sahip olmak için de telefon numaramızdan bizi arayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.